Evet Greta. Hadi bakalım.
Gel. Emel Sayın'dan sonra sana nasip oldu bu halı olayı.
Ya Ertem Eğilmez'in anısına saygıyla. Filmleri çok seviyorsun ya.
Amerikan B-movie kovalamacalarıyla başladık. Yeşilçam'a bağladık yine tipi ya.
Ne? No! Gitmek istemiyorum.
Gitmek istemiyor.
No!
Ya. Ya. Kandemir abi.
Oğlum versene çantasını.
Kandemir abi kız gitmek istemiyor ya.
Abi polise haber verelim hadi.
Alo. Kadını teslim ettik.
Gördüm. Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Bir numarayla ilgili istihbarata ulaştık. Herkes Firuz diye bir isimden bahsediyor. Adam için hayalet demişler. Az demişler. Adam gerçekten hayalet. Bize gelen son istihbarat raporlarında Firuz 2012'de ölmüş. Ölü bir çete liderini arıyoruz arkadaşlar. Yeni bir bilgi oldukça sizlerle paylaşacağım. Kolay gelsin.
Yok ya. Bayağı Derya Hanım cevap vermiyor yani telefonlara. Ne yapıyorsun akşam?
Bilmem. Ya aslında benim bir fikrim var ama.
Ne?
Kandemir abi, biz çok eğleneceğiz felsefesiyle yola çıkan insanlarız. Yarenimi de böyle kaçırmışlardı. Ben hiç eğlenemedim.
Ya abi biz böyle tuhaf tuhaf işler yapmaya başladık. Yani bu Firuz ne zamana kadar böyle devam edecek ya?
Elimizi kolumuzu bağladı şerefsiz be abi.
Ceyhun da yine nikahtan bahsetmeye başladı.
Abi çok pis, çok tehlikeli işlere sokuyor bizi ya. Yani ben ne hale geldim abi?
Antidipi yeni aldın sen, dur sabret biraz.
Ne söyleseniz haklısınız. Benim de aklımdan aynı şeyler geçiyor. Şimdi sabırlı olacağız. Bir sonraki işi bekleyeceğiz. Bir iz bırakacağız ki birileri bu adamı takip edebilsin. Ama önce benim başka bir hesabım var. Görüşürüz.
Yaren, hadi yürü bakalım. Bizim de bir hesabımız var.
Ne hesabımız var ya bizim?
Var bir hesabımız. Gel bakayım sen benimle.
Gel kız, biz de biraz kafa dağıtalım ha.
Ne oldu? Herkes gitti, biz yine kaldık baş başa ya.
Balık yiyelim mi? Açlandım ben çok, balık yiyelim. Gel balık yiyelim.
Ya Karlos. Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu böyle yapmasaydık. Ya tamam tamam. Hayır ben yani geleceğim annemle. Konuşacağım da. Hani bugün böyle şu an yapmasak diye ben.
Yaren, sen buraya İstanbul'da hesabını kapatmaya geldin. Kapatamadın. Bak, İstanbul defterini kapatamadık. Mazide kapanmamış yara kalmasın mı artık kızım?
Ya tamam da ben yani galiba yapamayacağım ya. Şey böyle.
Yaren, bizim bu kapıdan kaçıncı dönüşümüz? He? Bak, Nezaket anne bize yasak koydu. Sonra hemen hastalandı. Tamam belki doktorlar umut yok diyor olabilir. Umut bizde. Gel, girelim şu kapıdan içeri. Bakalım Nezaket annenin gözlerine. Anne diyelim. Gör bizi ya. Seviyoruz işte birbirimizi. Hadi be Yaren. İki yaralı gibi. Birbirimizi taşıyarak. Ha? Kurban olurum.
Anne. Anneciğim. Canım anne. Bak biz geldik anne. Bak sana ne getirdik biz. Ha?
Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk. Sanem aradı mı?
Aramadı. Bu arada kızınızın bir misafiri var.
Ben bakayım bir.
Şimdi bir çemberin çevresini hesaplamak için ne yapıyorduk?
Pi sayısı.
Pi sayısıyla neyi çarpıyorduk?
Çapı.
Çapını, çemberin çapı kaçmış?
Evet. 4.
4 santim eşittir. Çarp bakalım.
Baba, öğretmenimle biz geçen yaz matematik çalışmıştık birlikte. İyi ki geldi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ahmet Bey. Bu sefer de ben ziyaret edeyim dedim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Anne. Anne bak en sevdiğim pastadan aldık sana. Fındıklı pasta. Ha? Yiyecek misin anne?
Nezaket anne. Ben Karlos. Bak, biz Yaren'le birbirimize çok iyi bakıyoruz. Biliyorum sen bana güvenmiyorsun ama yine de o kalbinin köşesinde bana da yer vardır. Ben biliyorum be anne.
Anne. Anne ben aslında böyle bayağı defalarca geldim sana. Burada anlattım bir şeyler. Ama böyle ilk başlarda sadece ağlıyordum. Böyle hep oturuyordum, ağlıyordum. Çünkü sen hakkını helal etmedin ya. Sonra bir gün anlatmaya başladım, böyle anlatıyorum. Sana dedim ki, bak anne dedim, Karlos da olsa dedim gene aynı şeyleri yapardı. O da benim için aynı şeyi yapardı dedim. Sen böyle bir kaşlarını çattın. Ben böyle bağırmaya başladım sana. Sonra doktor geldi. Dedi ki Yaren Hanım dedi boşuna bağırmayın. Anneniz dedi böyle size bakar ama göremez. Böyle duyar ama dinleyemez dedi. Hani Neşet Baba'nın bir sözü var ya anne, hani diyor ya kalpten kalbe ince bir yol gider diyor hani. Ha işte sen şu anda beni sadece kalbinle görebilirsin. Sadece kalbinle duyabilirsin. <laughs> Bak sana ne diyeceğim. Biz Carlos'la anne kaç yıl oldu? Hep aynı evlerde kaldık. Hatta hala da aynı evde kalıyoruz. Ama bir adım ilerlemedik biliyor musun anne? Çünkü böyle hani vicdanımız var ya bizim. <laughs> Ama sen bize şimdi o kalbinle bir gülsen anne. Şimdi bana bir gülsen var ya. Bir gülsen bana. Anne.
Bir şey söyleyeceğim. Yaren'le Karlos ne yaptılar acaba?
Bilmem, konuşmadım ben.
Hani böyle filmlerde cephede geçen aşklar olur ya. Böyle çatışma durduğunda böyle kısacık vakit geçirirler.
Hı.
Biz de aynı onlara benzedik biliyor musun?
Yani tabii gönül ister böyle hep romantik komedi tadında gidelim ama bizim işler elinde sonunda böyle ya suça ya drama falan bağlanıyor bir yerde.
Biz de aşk filmlerini anca böyle sinemalarda izleriz diyorsun yani. Evet.
Sinemalarda mı?
Hı.
Lan aşk filminin ben sana kralını yaşatırım be. Gel bakayım buraya.
Gerçekten mi?
Tabii gerçekten. Bak sen hiçbir aşk filminde eliyle sevgilisini besleyen bir tane adam gördün mü?
Hiç görmedim.
Güzel yalan söylüyorsun. Yanağından öpen gördün mü?
Onu hiç görmedim.
Gel bakayım. Ha.
Ben de öpeyim mi?
Öp bakayım.
Herkes çok güzel film diyor bu film için.
Ne filmiymiş?
Aşk filmi.
Allah kahretsin ya.
Ya hayır ama öyle değil. Böyle çok farklı bir aşk filmiymiş.
İki tane daha versene. Bir de su. Üstü kalsın. Ne farklısı be kızım ya. Hadi yürü. Ya aksiyon filmine falan gitseydik be Esra. Ha? Yemin ederim ergen vampire gidelim hadi ya.
Üf, hadi hadi.
Aa, ne diyeceğim sana ya?
Hı.
Bu Bodrum'da çok fena sebzeli döner varmış. Herkes onu söylüyor. Gidince yer miyiz?
Ay yemez miyiz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?